Başladım. Şimdi küçük saksılardan büyük saksılara aktarıyoruz. Göster bakayım şeyini. Şöyle kökünü falan. Hı. Evet. Aloe veralarımız. Yeni torflu toprak aldık. Toprak değişimi yapıyoruz. Şey, bunlar ne kadar da bir sulanması gerekiyor?
Aklımıza geldiğinde suluyoruz.
İyi diyorum.
Gene <laughs>
Allah Allah. Aklına geldiğinde sulanır. Bunun bir rutini vardı.
Biz bakıyorsun, suluyorsun işte şeyine.
Ha, durumuna göre.
Nasıl? Ha, susadı mı diye bakıyorsun toprağına, ona göre suluyorsun. Yerine göre değişiyor çünkü.
Tamam. Şunlara da toprak ekecek mi? Öyle mi kalacak? Ya da değiştirecek mi? Şu saksıdakiler.
Onları da yeniden dikeceğim.
Peki sık olmuyor mu böyle?
Yok. Sık olması gerekiyor zaten.
Hmm. Ne yapıyorsun? O kuru şeylerini ayıklıyorsun.
Evet, kışın şeyi.
Tahribatı.
Evet.
Bu aloe vera nelere faydalıydı? Her şey, bir sürü şeye faydalı herhalde. Şampuanda kullanılıyor. Kozmetikte kullanılıyor herhalde.
Yüze sürülüyor işte.
Ha, güzel söylüyor.
Şey. Bunları biz yüze süreceğiz.
Ha, anladım. Tamam. Bu yanık şeyinde de faydası oluyordu değil mi?
Yanağa da faydası var. Ee, kırışıklıklara faydası var. Her şeye faydası var gibi.
Hmm.
O yüzden
Tamam. Onu da dik de şöyle bir saksının şeyini alayım. Görüntüleyeyim. Bundan sonra videoyu sonlandırayım. Tamam.
biz de biraz fazla.
Hı hı. Evet. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.